Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü oynayacağımız oyunun mantığı da çok basit. Bize oyun her seferinde iki farklı seçenek verecek ve biz de bu seçenekler arasında bize mantıklı geleni seçip karşı görüşlü kişilerle savaşacağız, evet. <laughs> Ve bu video aynı zamanda YouTube'daki katıl üyelerimle çekeceğim. Birazdan onları da çağıracağım ve YouTube'dan bana katıl üyeliği alanlar arkadaşlarla birlikte bakalım kim neyi seçecek bunu göreceğiz ve sonra da kapışacağız. O zaman hızlıca bir isterseniz herkesi çağıralım ve videomuza başlayalım hızlıca. Ve tamamdır abi, serverımız doldu. Biraz akşam saati olduğu için yeterince üye yoktu. O yüzden normal Discord üyelerinden de arkadaşlarımız geldi. Eğer siz de bu tarz videolara katılmak istiyorsanız hem YouTube üyeliği alabilirsiniz isterseniz hem de direkt sadece Discord'a gelerek katılma hakkı kazanabilirsiniz. O zaman size artık hızlıca başlayalım. Şimdi ilk olarak ilk sorumuz bir oyunla alakalı. Play Silent Hill mi yoksa Play Resident Evil mi? Yani hangi oyunu seversiniz bilmiyorum. Ben Silent Hill diye bir oyun hiç duymadım. O yüzden Resident Evil diyeceğim. Bakalım abi. Taraflar belli olacak ve sonra dediğim gibi kapışacağız. Gerçekten çok garip cevaplar çıkabiliyor. Bakalım. Daha ilk başta basit bir şeye başladık. Kim ne oyun seviyor diye ve evet abi şu an <laughs> 55 kişi 2 kişiye karşı. Hadi bakayım gel kardeşim. Saldırın. <laughs> Ya iki oyunu bu arada çok fazla oynamadım. Eğer oynadıysanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve seçimlerinizi de yorumlar kısmına aynı şekilde yazabilirsiniz. O zaman ben sadece Resident Evil seçtim abi. Sadece ismini bildiğim için ve ekler kaçıyor abi şu an. <laughs> Vallahi ben de kaçardım, yalan yok, tamam güzel abi. Resident Evil'cı tayfa kazandı, hadi bakayım. İlk tur böylece kolayca geçmiş olduk, hadi bakayım. Bakalım sıradaki gelen şeyler neymiş? Ve anda başladık abi. Şimdi tüyle mi kaplı olmayı seçersiniz yoksa kürkle? Kürk mü tüy mü? Kürk mü? Abi kürk ya. Bilmiyorum, hadi bakayım. Ve ana bak yarı yarıya diyecektim, yok be 4 kişiymiş sadece. İlk başta kalabalık gibi geldiler ama değilmiş abi. Gel bakayım gel. Gel. Ne tüylü mü olacaksın be sen? <laughs> Siz değil mi bu arada kararlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gerçekten merak ediyorum. Bilmem ya, açık olmak gerekirse ben olsam abi tüy seçmem be kardeşim ya. Hadi bakayım. Vallahi tamamdır abi, bir kişi aldım. Tavuk dönermiş ismi de. <laughs> Tamamdır abi, neden tüy seçtiğini anladım şimdi. <laughs> Tamam güzel. İkinci turda hayatta kaldık. Bakalım bu turlardan kaç tanesi hayatta kalabileceğiz? Ve tamamdır, yeni sorumuz ışık hızında seyahat edebilme mi yoksa zihinleri okuyabilme mi? Aa bak, zihinleri okuyabilirsen yemiyorum deli olursun abi. Fıttırırsın. Hızlı seyahat edelim. İşimize yarar. Kötü de bir yanı yok. Ama gerçekten zihinleri okursan abi yok. Hayatta vallahi hiç mutlu olamazsın. Ve o yarı yarıya bir şey değil mi? Tam yarı yarıya abi. Bakalım kim alacak? Gel bakayım gel. Zihinleri okuyup ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın zihinleri okuyup? Gel buraya. <laughs> Bilmem vallahi yani. Bir tek ben gerçekleri düşündüğüm için bu yüzden ışık hızını seçtim. Çünkü gerçekten abi zihinleri okuduğunu düşünsene. Yani herkesin gerçek düşüncesini gördüğün zaman bilmiyorum abi. Hayatta yaşamaya hevesin kalmaz bence ya. <laughs> Hemen şöyle alalım. Şu an kimler önde abi? Mavi takım önde, tamam güzel abi. Bir kişi kalmış. Gel bakayım gel. Tamam güzel. Yine kazandık abi. Çok iyi çok iyi. Hem de bayağı farklı kazandık canım. Yok işte birisi varmış. <laughs> Yazık be. Adam tek başına orada kalmış. Gel bakayım gel. Hop tamam güzel. Hala hayattayız abi. Daha hiç kaybetmedim. Bakalım nereye kadar böyle gidecek. Bu arada oyuna kendi sorularımızı yazabiliyoruz. Yani iki tarafta kendimiz bir şeyler yazıp yine seçtirebiliyoruz. Bunu ilerleyen kısımlarda yapacağım. Bakalım takipçilerim benim seçecek yoksa başka insanlar mı seçecek? Hadi bakayım. <laughs> Ve aha yeni sorumuz geldi. Şu anda bulunduğunuz ülkenin dili dışında her dili konuşmak mı? Sadece içinde bulunduğunuz ülkenin dilini konuşur ancak bu dildeki her bir kelimenin anlamını bilin mi? Yani sadece Türkçe mi konuşmak istiyorsun yoksa Türkçe dışındaki her şeyi mi konuşmak istiyorsun? Kardeşim ben Türkçe konuşmak istiyorum sadece, hadi bakayım. <laughs> Bakalım kimler diğerini seçecek kardeşim, hadi bakayım. Ve <laughs> arkadaşlar ayıp ama harbiden ayıp be.
Allah bu ne be? Çok garip bir şey var abi. Aa, tamam anladım. Ortası lav ve insanları çekerek lava ittirmeye çalışıyoruz abi. Tamamdır dur anladım abi. Güzel güzel güzel. Güzel. Zaten o kadar fazla kişi var ki yanlışlıkla çekerim diyecektim. Beni çektiler ya. Kaybettik abi. Ayıp be kardeşim. Utanın kendinizden ya. İsterse 10 milyon tane dil bileyim kardeşim. Hadi bakayım Türkçe'de. <laughs> Ama güzel soruymuş. Cevabınızı bekliyorum. Ben bu soruyu sevdim. Ve yeni sorumuz geliyor. Hadi bakalım abi. Converse satın alma. Bu ne be? Dur bu Türkçeyi çok yanlış çevirmiş. Buy Vans mı Buy Converse mi? He, ayakkabı markası bunlar galiba. Valla ikisini de hiç giymedim. Düşünüyorum hangi... Ya ikisini de tipten hatırlamaya çalışıyorum da valla Vans mı daha güzeldir? Bence ikisi de okey. İkisi de benzer diye ben Vans seçtim. Hadi bilmiyorum. Çok fazla ikisini de giydiğim söylenemez. Hatta hiç giymedim yani direkt söylenemez değil. O yüzden bilmiyorum diyecektim. Aa, Converse'ler azmış abi. Yani bilmiyorum. <laughs> Çok ilgi alanım olduğu söylemez. O yüzden abi bir şey diyemeyeceğim bu konu hakkında ama pataklama zamanı geldi kardeşim. Hadi bakayım. Converse'ler. <laughs> Gel kardeşim gel. Hog Rider olmuş zaten. Gel bakayım gel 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 gel. Tamam abi çok iyi çok iyi. Tavuk döner gel buraya. İsme bak ya ne güzel. <laughs> Tamamdır abi bu sefer de kazandık. Şu ana kadar sadece bir kez kaybettik. Onun dışındaki her şeyi kazandık. Ege'ye bak oyunda 10 level olmuş. Ne yaptın da 10 level oldum be. <laughs> O oynamış bu oyunu resmen. Ve yeni sorularımız geliyor. Hadi bakalım abi ne gelecek? Star Wars evreninde mi yaşamak? Star Trek mi? Bu ne be? Yine abi bu İngilizce yapmamız lazım illa. Live the Star Trek. Ha harbiden Star Trek'miş. Star Trek ne olduğunu biliyorum ama yani Star Wars evreni abi çok pataküme ya. Vallahi ya, yani bilmiyorum abi. Tezgah ya bu kardeşim. Bilmiyorum. Star Wars diyeyim en azından. Bildiğim bir şey. Karşı tarafı hiç bilmiyorum diyecektim ve evet abi 1'e 25. <laughs> Gel bakayım Emin Aga. Allah kaç. <laughs> Star Wars tanıdığım için söylüyorum ama gerçekten Star Trek kim bilmiyorum abi. Benim bir tane bildiğim Star Trek var. O da CSGO'da abi silahlara takılan bir şey. <laughs> Onun dışında bildiğim başka bir şey yok abi. Kardeşim 55 kişi adam alamadık he. Gel bakayım gel. Bir kadın canı kaldı. <laughs> Hop tamam güzel abi güzel. Yine kazandık. <laughs> O zaman ya bu sefer de biz yazalım abi. Ne yazalım sizce? Kırmızı tarafa Numacher mi? Mavi tarafa geldi başkan mı diyeceğim. Bakalım abi. Aa para istiyor. Ve 8 level mi olmamı istiyor? Ana yapamıyormuşum. Abi bu ne ya? Level satın alamıyoruz mu? Ah be ben yazmak isterdim bunu. Merak ederim harbiden. <laughs> Ben vallahi geldi başkan seçerim, yalan yok. <laughs> Neyse yeni sorumuz gelmiş abi. Yalancı arkadaşlar yani fake arkadaşlarla popüler olmak mı yoksa loser olup abi gerçek arkadaşlarınızla olması mı? Abi bence bilmem ama gerçek arkadaşlık önemli. Yani popüler olup fake arkadaş olması bilmem. Kötü bir şey bence. O yüzden ben bu tarafı seçeceğim. Ve aa ekler kardeşim hayırdır? Fake arkadaş mı istiyorsun kardeşim? Hayırdır he? Popüler olacağım diye. Gel buraya gel. Gel. Ekleri dal abi. <laughs> Eklere meydanda ya. Ya bu ne abi? Ege'ye bak. Ege baba mı yaptı yoksa Numacher mi? <laughs> Arkadaş ben Ege'yi seçmeyeceğim kardeşim. Ben kendimi seçerim. Baksana Ege tarafından yapıldı diyor zaten burada ya. Arkadaş bir kendine baba ismi eklemiş ve evet bütün ekip karşı tarafta abi. Ama takipçilerim burada adamsınız. Saldırın abi şunlara. Dal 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 dal. Dal abi dal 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 dal. <laughs> Bu ne be patlama oldu. <laughs> <laughs> Kim kimden bilmiyorum burada. Ben direkt önüme gelene vuruyorum abi. Önüme gelene bir tekme. Aha dur, Ekin burada. Vur abi Ekin'i, tamamdır, güzel. Gel bakayım gel. Köşe saklamışlar bir abi. Hayırdır ha? Burada saklanabileceğini mi sandın? Ege babayı seçmişler bir de ya utanmadan. Gel abi gel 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 gel. Tamam güzel. Benim canım birazcık azaldı. O yüzden uzaktan mı dursan? Neyse dur. Heh, tamam aldık abi güzel. Güzel abi kazandık. <laughs> Siz de tarafınızı belirtmeyin abi. Ege baba tarafından mısınız yoksa NUMACHER mi? Ege baba değil ya. Ege tarafından mı diyeceğim? Ege ne baba diyorum ben abi. Allah Allah. Ve tamamdır abi. Ege bu sefer benim dediğim şey yaptı ve geldi başkan yoksa NUMACHER mi dedi. Vallahi açık olmak gerekirse kardeşim ben tarafım belli, hadi bakayım. <laughs> Bakalım nasıl bir savaş dönecek onu merak ediyorum, hadi bakalım. Bir kişi bile kalmazsa bir tık üzülürüm, yalan yok. Bir tık üzülürüm, yalan yok. <laughs> Ve abi Faruk Aga ve onun dışında iki kişi daha varmış, hadi bakayım saldırın abi. <laughs> Vallahi Faruk'tan buraya geçmesini beklemezdim. Yanlışlıkla mı geçtin? Hayırdır kardeşim? Helal olsun vallahi gözüm yaşardı şu an. <laughs> Abi birazcık yani 3 vs 15 oldu ama sıkıntı yok. Hazal helal olsun sana Hazal. Hazel'miş pardon. <laughs> 200 paraya özel bir round yapabiliyor musunuz? Bu ne ya abi? Ne olacak şimdi? Anlamadım. 200 para verdim ama bu ne abi? Return a punt in a F... Bu kim ya? Spent Mike Tyson'ın prime döneminde 90 saniye onunla birlikte ringde durmak mı? Yoksa random bir şey mi abi? Bunun ne olduğuna bir bakmayacağım. Mike Tyson yok kardeşim. Dayak yemek istemiyorum. Teşekkür ederim. Mike Tyson'ı bilmeden için de söylemişim abi. Tokatlar. O kadar. <laughs> Ve kılıç verdi bak. Anladığım kadarıyla o 200 parayı verince abi bize özel eşyalar veriyormuş savaşmamız için ve abi Mike Tyson nasıl çevirebilirsiniz? Manyak mısınız ya? Canınıza mı susadınız abi? 90 saniye yani tek atacak zaten size. <laughs> O yüzden yok kardeşim, ben buradaki random bir şey seçtim de. Dur bakayım, ben kırmızılara mı saldırmam lazım? Okey gel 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 gel. Allah benim kılıç bir garipmiş abi. İttiriyor milleti. <laughs> Tamam güzel. Gel bakayım gel. Hop. Hadi bakayım güzel. Ve sanırsam kazandık. Aynen güzel abi, tamamdır, easy. Kaç param var ya? Ben bunu sevdim. Ben hep bunu almak istiyorum abi. Alabiliyor muyum? Yok alamıyormuşum. Ege gel bakayım, sende para vardır. 10 levelsin zaten. Şunları al da bir işe yarar. <laughs> Aa bak buranın damage'leri görebiliyorsunuz abi. 352 damage vurup en çok damage'i ben vurmuşum. Vay arkadaş. <laughs> Güzelmiş bak bu. Ve yeni sorumuz. Senin leyleğin su altında olsun. Uçurumun bir tarafında olmak için sığınağını... Bu ne abi ya? Ben dur kardeşim İngilizce alalım bir. Have your lair be underwear. Suyun altında bir şey olmasından bahsediyor burada. Lair ne demek hiçbir fikrim yok ama suyun altında mı olsun diyor yoksa uçurumun kenarında mı? Ve taraflar bu şekilde. Maalesef ben bir şey seçemedim. Şu lair ne demek bir bakmak istiyorum abi. Merak ettim. Ne oluyor be, savaşa bak. <laughs> He tamam abi, sığınak diyormuş ya. Yani sığınak, yani yaşayacağın yer. Suyun altında mı olsun isterdin yoksa uçurumun kenarında mı? Ben suyun altında derdim abi. Maalesef anlamadığım için seçemedim ama neyse sıkıntı yok kardeşim bak. Ne güzel bir video kardeşim. Hem de İngilizce öğreniyorsun hem de Roblox videosu izliyorsun mis gibi. <laughs> Ve kim kazandı abi? Sanırsam suyun altındakiler kazandı. Ve yeni sorumuz abi. Brezilya'da yaşamak mı yoksa New York City'de mi yaşamak? Yani Brezilya mı New York mu? Brezilya mı New York mu? Bir de Brezilya'nın São Paulo şehri mi? Sanırsam bu başkent miydi ya? Bilmiyorum, ismini çok duydum yer ama ben New York diyeceğim ya. Yani Brezilya bir tık niyeyse beni korkutmuştur hep hayatım boyunca. Sebebini bilmiyorum ama bir tık korkutuyor, yalan yok. Bakalım taraflar ve aha 5 kişi abi. <laughs> Güzel. Aa bak yine bu garip oyun modu abi. Tamam çekmeli bu. Bunu milleti çekip abi ortaya ittirmeye çalışıyoruz ve abi bu ne, çok rahat bir şekilde yok ettik hepsini galiba. Aa Ben öldüm. <laughs> Abi tavuk döner beni kesti ya. Ayıp be kardeşim. Neyse sıkıntı yok. New York kazandı abi, hadi bakayım. Şuna kadar sanırsam bir iki kez falan kaybettik ya. Güzel. Ve yeni sorumuz geldi. Hadi bakalım abi. Selo baba mı Faruk baba mı? Hadi bakayım. <laughs> Abi bunu bilmiyordum. Bunu yapacaklarını bilmiyordum ama Selo'yu mu seçersiniz yoksa Faruk'u mu seçersiniz? Bir tarafta Tazmanya canavarı var. Bir tarafta da Selo var. <laughs> Abi bilmiyorum. O piti piti yapacağım. Random seçeceğim abi. Ekipten kayırma olmaz, hadi bakayım. Şöyle şu an gözümü kapattım ve dümdüz durduğum zaman tamam Selo geldi. Bakalım insanlar ne seçecek diyecektim, ben yetişemedim abi. Dur bakayım. O zaman insanların savaşını izleyelim. Oo, yarı yarıya bölündü bu arada insanlar. Bak Selo Faruk'un yerine geçmiş. Faruk Selo'nun yerine geçmiş abi. <laughs> Ayrıca ben yetişemedim ya. Az daha Selo'ya girecektim ama bu ne biçim bir savaş abi, ne oluyor? Çok garip şeyler oluyor abi, savaşa bak. Siz de tarafınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bakın Selo mu yoksa Faruk mu? Abi keşke ben de savaşa katılabilseymişim. Bu ne ya? Ve Faruk'un tarafı kazandı abi. <laughs> Ve yeni sorumuz geldi. Şimdi bakalım abi ne diyor? Süper kahraman olmak mı yoksa süper kötü kahraman mı olmak? Eğer harbiden ya bilmiyorum ama seçsem iyi olmak yerine kötü olmayı severdim ya, bilmiyorum. Zaten bilmiyorum ya, farklılık olsun kardeşim ya. Hadi bakayım ne seçecek millet? Ben gerçekten merak ediyorum. Süper kahraman olursun kardeşim, onda bir şey yok. Bir de bakalım kötü olunca bakalım ne olur. <laughs> Ve hayda bir tık az kişiyiz ama bence alırız arkadaşlar, saldırın. Yaparız aslanlarım. Allah. <laughs> Hadi bakalım abi. Dal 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 dal. Hemen şöyle bir kişi tek düşürdük. Tamam güzel abi. Hop buradan birini alalım. Yavaş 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 güzel. AFK'ları var abi. AFK'ları var. AFK'lar var. Dal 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 dal. Dal abi dal dal dal. Süper kahramanlara karşı hadi bakayım. Alabilecek miyiz hiçbir fikrim yok. Şu an canım bayağı bir azaldı ama. Aha bir şey değil mi? Sayımız az oldu halde aldık galiba abi. Özge'ye bak nasıl da vuruyor. <laughs> Hop bunu da aldık ve son bir kişi kaldı abi. Gel bakayım gel. Ve tamamdır abi. Süper kötüler olarak kazandık. O zaman isterseniz yavaştan videomuzu burada bitirmiş olalım. Bugünden çok fazla soruya cevap vermiş olduk ve taraflarımızı belli etmiş olduk. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz sizlerle birlikte videoyu çekmemi istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın ki sevseniz anlaşayım. Başımın adam sözü belirtirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Günde 3 saat uyumak mı? Günde 15 saat uyumak mı? Ben zaten soldakini yapıyorum ki.